Şimdi gizli hazineye girdik. 350 çekiç yeter. Şimdi şu son iki parçadan aldıysam gizli tur gelir mi? Gelmedi. Şimdi şurayı aldım. Şu çaprazı, üstü ve sağındakini alıyorum. Ve bu dörtlünün etrafı, yani şuralarda birinde olacak muhtemelen. Tabi tur gelirse. Yine gelmedi. Evet, şimdi şuradaki dokuzlu etrafından gelmişti. Şura, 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 şu dokuzlunun etrafı, yani şuralardan birisinde olacak anahtar. Başlıyorum. Şuradan başlayalım. Şura, şura, yani şu çizgiler içerisinde olacak gördüğünüz gibi.